Selamünaleyküm arkadaşlar. Miras hukukunda bilmemiz gereken önemli hususlar nelerdir? İslam hukukunda mirasçılığın iki temel sebebi vardır. Birincisi kan hısımlığı, ikincisi evlilik bağı. Şimdi üç grupta ele alacağız miras hukukunda. Birinci grubumuz ashab-ı ferâiz. Yani payları tayin edilmiş, kitap, sünnet ve icma ile payları kesin olarak bilinen, takdirlenmiş grup. on bir sınıftan oluşuyor. Diğeri asabe ve üçüncüsü de zevil erham. Hanefi mezhebine göre önce mirastan pay alacak kişi ashab-ı feraizdir. Yani on bir çeşit hısım ilk öncelik mirasa hakkı olan kişi. Bundan sonra geriye kalan asabe öncelik sırasına göre mirastan payını alır. Eğer asabeden de kimse yoksa zevil erham grubu mirasçı olur. Ama şu var, Maliki ve Şafilere göre bakın, Maliki ve Şafilere göre, evet Maliki ve Şafilere göre bu iki grup yani ashab-ı feraiz ve asabeden kimse yoksa, bir hısım yoksa üçüncü zevil erhama geçmez. Devlet hazinesine yani Beytül Mal'e intikal eder. Şimdi bakalım bu ashab-ı feraiz on bir sınıfta kimler var? Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetinde açıklanan bu on bir grup, on bir sınıf kişi. Birincisi karı yani zevce, ikincisi koca zevç, anne, baba, kız, oğlun kızı, öz kız kardeşler, baba bir kız kardeşler, ana bir kardeşler, dede, nine. Bakın bu on bir sınıf içerisinde oğul yoktur. Çok ilginç. Genelde sorularda Ashab-ı Feraiz içerisinde oğlu şıklarda yer alır. Ama unutmayın Ashab-ı Feraiz içerisinde oğul yoktur. Evet, burası da önemli. Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş feraizler, paylar var. Bunlara bir göz atalım. Nısf dediğimiz malın yarısı, sülüs malın üçte biri, sülüsan üçte ikisi, rubu malın dörtte biri, südus malın altıda biri ve sümun sekizde biri. Bunlara teferruatı ayrıntılarına girmeden hemen şöyle hızlı bir şekilde asabeye geçiyoruz. Asabe diğer ismiyle taasip demek. Ne demekti asabe? Miras bırakanla arasında kadın bulunmayan, hisse sahibi olan erkeklerdir. Bakın burası önemli. Yani hissesi belli olmayan, tespit edilmemiş varislerdir. Asabe eskiden Peygamberimiz zamanında işte diyet ve miras konusunda özellikle hata ile adam öldürüldüğü zaman maktulün yani öldürülen kişinin yakınlarına ödenecek diyet konusunda o kişinin erkek akrabaları ne yaparlardı? Bu işi, sorumluluğu üstlenirlerdi. Buna biz akile diyorduk. Asabe de akile de aynı anlamda kullanılıyor. İşte asabe tek başında eğer olduğu zaman mirasın tamamını eğer kendilerine belirli hisseler tayin edilen mirasçılarla yani ashab-ı feraiz ile beraber bulunduğunda ise ondan arta kalanını alan mirasçılardır. Şunu unutmayalım, yakın asabe bulunduğunda uzak asabe mirastan düşer. Kan hısımlığı sebebiyle asabe üçe ayrılır. Kendi başında asabe olanlar, buna binefsi asabe deniliyor. Bu da kendi arasında dört sınıftır.
Burada şu asabenin sıralaması önemli. Bundan bahsedelim. Çünkü bunlarla ilgili sorumuz da çıkmıştı. Asabenin sıralaması önemli. Çünkü niye? Asabede unutmayalım. Zaten hep bakın farkındaysanız erkek akrabalar, oğul, oğlun oğlu, baba, babanın babası, anne baba bir kardeş, baba bir kardeş, ana baba bir kardeş oğlu, baba bir kardeş oğlu, amca, ana baba bir amca oğlu, baba bir amca oğlu. Bakın gördüğümüz gibi erkek akrabalar. Ama şu önemli, yakın olan uzağı düşürür. Evet, zaten bununla da ilgili sorumuz da çıkmıştı. Mesela örnek olarak ne diyoruz? Yakın sınıfta olan. Mesela şurada birinci sırada oğul var. Eğer oğul varken oğlun oğlu dediğimiz yani torun ne yapar? Mirastan pay alamaz. Ya da diğerler mesela baba da alamaz. Gerçi babanın zaten e, ashab-ı feraizde altta bir payı var. O ayrı. Yani şunu bilelim. Her zaman bu sıralamayı bilmemiz lazım. Yakın olan asabe uzak olanı düşürür. Bunu bilelim. Bir diğeri kuvvetli olan zayıf olanı düşürür. Bu durumda sınıf ve derecesi aynı olan birden çok asabe söz konusu olursa evet, kuvvetli olan her zaman zayıf olanı düşürür. Bunu örnek olarak şunu verebiliriz. Mesela anne baba bir erkek kardeş ile baba bir erkek kardeş birlikte bulunsalar hısımlı kuvvetli olan kimdi? Tabii ki öz olan kardeş, yani ana baba bir erkek kardeş ne yapar? Baba bir kardeşi düşürür. İşte bu da kuvvetli olanın zayıfı düşürmesine bir örnekti. Yine başkasıyla birlikte asabe olanlar, bir gayrihi asabe dediğimiz vardır. Bu dört grup kadınlardan oluşur ama erkek kardeşleriyle birlikte genelde müşterek asabe olurlar. Mesela ölenin kızları, bunlar ölenin oğullarıyla birlikte asabe olurlar. Yine ölenin oğlunun kızları, bunlar da aynı şekilde ölenin aynı derecedeki oğlun oğlu ile asabe olurlar. Yine ana baba bir kız kardeşler, bunlar da öz erkek kardeşlerle birlikte, baba bir kız kardeşler, bunlar da baba bir erkek kardeşlerle birlikte asabe olurlar. Bir de başkasının bulunmasıyla asabe olanlar, buna da ma gayrihi asabe deniliyor. Bunlar da ölenin kızları veya oğullarıyla birlikte bulununca asabe olan kız kardeşlerdir. Bunlar da iki kısımdır zaten. Ana baba bir kız kardeşler, baba bir kız kardeşler. Geldik zevil erhama. Ne demek zevil erham? Rahim yoluyla akrabalık olanlar demektir. Aslında ben buna şöyle diyorum. Zurnanın zırt dediği yer diyorum. Çünkü bakın öncelikle ashab-ı feraiz dediğimiz payları on bir sınıf olan, payları Kur'an ve sünnette belirlenmiş olan birinci öncelik olan kişiler mirastan alıyorlar paylarını. Sonra ikinci sırada asabe geliyor. Onlar da paylarını alıyorlar o erkek akrabalar. Ve en son üçüncü sırada zevil erham, işte zurnanın zırt dediği yer. Yani en son, en son kalan. Bunlar kimdir? Ashab-ı feraiz ve asabe dışında kalan akrabalar. Bu gruba da şunlar giriyor. Miras bırakanın kızının çocukları veya oğlunun kızının çocukları, annesinin babası, kız kardeşinin çocukları, ana baba bir veya baba bir erkek kardeşlerin kızları, ana bir kardeşlerin çocukları, halalar, ana bir amcalar, mutlak dayı ve bunların çocukları, teyzeler ve bunların çocukları gibi.
Hanefilere göre zevil erhamın miras hisseleri asabenin miras alma usul ve sırası esas alınarak belirlenir. Buna hısımlık usulü denilir. Geldik burada reddiye kavramı var. Reddiye ne demekti? Adı üzerinde reddetmek, geri çevirmek. Nasıl reddetmek, geri çevirmek? Şimdi öncelikle ne demiştik? Birinci sırada payı olan kimdi? Ashab-ı feraizdi. Bunlar payını alacak. Ashab-ı feraiz yoksa hemen sıra asabeye gelecekti. Eğer asabe grubunda da hısımlar yoksa ya da mirasçıların hisselerin toplamı ortak o paydasından küçük çıksa dahi ne yapılır? Red söz konusu olur. Yalnız şunu bilelim. Hanefilere göre artan miras asabe yoksa yine kendi hisseleri oranında ashab-ı feraize intikal ettirilir. Ancak sağ kalan eşe red yapılmaz. Çünkü bu görüş ashab-ı kiramdan Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Abdullah İbni Mesud ve Abdullah İbni Abbas'a dayanır. Avliye dediğimiz husus var. Nedir bu avliye? Artma demek, haddi aşmak demek, yükselmek demek aslında avliye. Nasıl yükselmek? Mesela şöyle bir örnek verelim. Bir tane kadın diyelim. Evet, şurada bir tane kadın yapalım. Evet, bu kadın vefat eden kadın olsun. Evet, bu vefat eden kadının bir de kocası olsun. Evet, bu da kocası. Şimdi bu kadının kocası, vefat eden kadının kocası ne yapacak? İkide bir pay alacak. Evet, bir de annesi olduğunu varsayalım. Bu da annesi olsun. Annesi de otomatikman altıda bir. Unutmayın, annenin payı altıda birdir. Anne de altıda bir aldı. Koca ikide bir aldı. İki tane de öz kız kardeş olduğunu düşünelim. Bu ölen kadının iki tane de öz kız kardeşi varsa bunlar da ne yapar? Üçte iki pay alırlar. Evet, şimdi şöyle bunları yan yana getirdiğimiz zaman biraz matematik hesabı yapalım şöyle. bir bölü altı annenin payıydı. Ardından bir bölü iki kocanın payı ve ardından öz kız kardeşin payı üçte iki. Bakın şöyle burasının ortak payda nedir? Ortak payda altı. altı ile paydaları eşitleyelim. Evet, biraz payda eşitleme biliyoruz matematik şeyi. Evet, paydaları eşitlediğimiz zaman bunun sonucu bize sekiz bölü altı çıkar. Bakın pay paydayı geçti. İşte avliye budur. Paydayı geçtiği zaman bu dağıtımı yapabilmek için ne yapılır? Pay üzerinden ne yapılır? Hisseler dağıtılır. İşte avliye dediğimiz husus bu idi. Yani avliye ne demek? Aa açtı işte. Aa açtı. Ne açtı? Payı, paydasını açtı. Haçp dediğimiz husus var. Haçp da ne demekti? Men etmek, alıkoymak anlamlarına geliyor. Yani bir kimseyi mirastan mahrum bırakan bir varisi varsa bu kimseye hacip, mahrum bırakılan kimseye de mahcup. Yani sakıt düşen demek. Hiçbir zaman mirastan mahrum olmayan, yani sakıt olmayan, düşmeyen kişiler var. Bunlar önemli, bunları bilelim. Bunlar kimler? Baba, oğul, koca, kız, anne ve eş, hanım. Evet, bunlar hiçbir zaman mirastan düşmezler. Her zaman mirastan payları, garanti, banko payları vardır.
Bir de şu var, duruma göre bazen varis olup bazen hiç varis olamayanlar vardır. Bunlar da mesela örneğin bir ölünün varis olarak sadece amcası bulunursa işte o bu ölen kişinin terekesinin tamamını alır. Kimsesi yoksa. Fakat bu ölünün bir oğlu ya da anne baba bir yahut bir kardeşi daha olursa o zaman amca ne yapar? Avucunu yalar. Amca hiçbir şey alamaz. Yani bu durumda ölen şahsın, bakın ölen şahsın oğlu ya da kardeşi varsa amca ne oluyor? Geri planda kalıyor. Yani amcasını HACB hırmân ile hacbetmiş. Yani amcasını düşürmüş olur. Bu ikinci sınıfta bulunan kimselerden ölüye yakın olanlar uzak olanları her zaman hacbeder. Mesela oğul, oğlun oğlunu. Bakın oğul, oğlun oğlunu, ana baba bir kardeş, baba bir kardeş her zaman ne yapar? Hacbeder. Yani düşürür, sakıt duruma getirir. HACB hırmân az önce söyledik zaten. HACB noksan dediğimiz husus var. HACB noksan da miras bırakana daha yakın birinin bulunmasıyla bu hisselerin azalmasına denir. Çünkü miras hisseleri ne yapılır? Önce yakın mirasçılardan başlanır ve yavaş yavaş uzağa doğru ilerler. Mesela e, koca, karı, anne, oğul kızı, baba bir kız kardeş. İşte bunlar daha yakın başka mirasçılar dolayısıyla payları azalır. Örnek verelim. Kocanın ölen karısını. Şimdi koca karısı öldü, ne yapacak burada? İkide bir alacaktı. Öyle değil mi? Eğer bu kadının çocuğu varsa işte o zaman bu koca dörtte bir alacak. Bakın otomatikman değişti. Hissesi değişti. Ya da şöyle diyelim. Bu sefer kadın değil de kocanın öldüğünü farz edelim. Koca ölürse kadın ne yapar? Şunu da şöyle belirtelim. Koca öldü. Şimdi kadının mirastaki payı kaçtı? Bir, dörtte birdi. Eğer çocuğu varsa, bakın çocuk varsa arada otomatikman hemen sekizde bire ne yapar? Kadının payı düşer. Ya da şöyle diyelim. Terekede mesela annenin payı kaçtı? Anne üçte birdi annenin hissesi. Annenin alması gereken üçte birdi. Ama ölenin, ölen kişinin çocuğu varsa otomatikman annenin payı bu sefer ne olacaktı? Altıda bire düşecekti. İşte biz buna da HACB noksan adını veriyoruz. Şimdi hacbin temel esası neydi? Her zaman yakın akraba uzak akrabayı mirastan mahrum eder. Yani düşürür. Çünkü bunun dayanağı neresiydi? Bunun dayanağı şu hadis-i şerifti. Malı hisse sahipleri arasında Allah'ın kitabına göre taksim ediniz. Geri kalanı asabeden ölüye en yakın olan erkek akrabanın hakkıdır hadisine dayanır. Şimdi hacble ilgili derece bakımından yakın olan uzak olanı hacbeder. Yani bakın baba dedeyi, oğul da oğlun oğlunu hacbeder. Düşünün, Bak her zaman daha yakın olacak gençler. Burada böyle şaşırmanıza, karıştırmanıza hiç gerek yok. Düşünün, size babanız mı daha yakın, dedeniz mi daha yakın? Tabii ki baba daha yakın. O halde baba varsa dede ne yapar? Mirastan düşer. Ya da düşünün, sizin oğlunuz mu size daha yakın yoksa oğlunuzun oğlunu yani torununuz mu size daha yakın? Tabii ki oğlunuz daha yakın. O halde oğul varken torun ne yapar? Düşer. Yani torun düşer. Yani baba varken dede, oğul varken de torun mirastan ne yapar? Pay hisse alamaz. Bir de bu derece bakımından eşit olan asabelerden yakınlıkta kuvvetli olan kurbiyet dediğimiz diğerini hacbeder. Bunu zaten söylemiştik. Anne baba bir erkek kardeş, baba bir erkek kardeşi ne yapar? Düşürür. Tabii ki en yakın olan anne bir öz kardeştir. Mirasın şartları var. Murisin hakikaten veya hükmen ölümü. Yani bir miras olayı olabilmesi için her şeyden önce murisin, muris kimdi? Miras bırakan kişinin gerçekten ya da hükmen ölü olması lazım. İkincisi, murisin öldüğü anda varisin hayatta olması lazım. Yani varisçilerin hayatta olması lazım. Miras bırakan öldükten sonra o şekilde malına sahip, malın yeni sahibi olacaktır. Bir diğeri de mirasçılığa engel olan bir durumun bulunmaması lazımdı. Nelerde bu engeller? Birazdan göreceğiz. Mesela varisin murisini kasten öldürmesi ya da murisin miras bırakanın veya mirasçının gayrimüslim olması gibi. Bakın burası önemli arkadaşlar. Ben buradan soru bekliyorum. Buradan soru muhtemelen gelebilir. Çünkü mirasa engel durumlar var. Bunları bilmemiz lazım. Bu maddeler halinde sıraladık bunu. Birincisi din ayrılığı. Yani bir kişi dinden çıkarsa ya da gayrimüslim olursa işte bu mirasın gerçekleşmesine engel olur. Bir insan İslam'dan çıktı, mürtet oldu. Peki ne olacak bunun malı? Hemen malı İslam devletinin hazinesine, Beytül Mal'e kalır. Çünkü bunun malı ne yapılır? Varislerine dağıtılmaz mürtet olduğu için. Bu birincisiydi. İkincisi katil, yani murisini öldüren. Bu da mirasa engeldir. Ama e, kasti mi öldürdü, hatayla, kazayla mı öldürdü? Burada da ihtilaf vardır ama sahabeler hatayla, kazayla öldürmenin de mirasa mani olduğunu söylerler. Bir diğeri kölelik. Kölelik ister tam olsun, ister e, noksan olsun, mirası her zaman engeldir. Çünkü kölenin elinde bulunan mallar kime aittir? Tabii ki efendisine aittir. Ve bir diğeri tabiyet ayrılığı. Ne demekti tabiyet? Ayrı egemenlik bölgesinde yaşamalar, yani uyruklarının ayrı olması. Başka devletlerde e, yaşamalarıdır. Bir diğeri mirasçıların ölüm önceliğinin bilinmemesi. Miras şartlardan biri de neydi? Murisin öldüğü anda varislerin hayatta olmasıydı. Burada söylemiştik. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse hayatta olan her zaman ölene ne yapar? Varis olur. Son maddemiz irs cihetinin. Ne demek irs ciheti? Yakınlık durumu. Yakınlık durumunun bilinememesi. Yani hayatta olan mirasta hak eden kimsenin Ölüye miras sebeplerinden hangisiyle bağlı olduğunu, yani hangi dereceyle yakınlığının bilinmesi gerekir. Eğer bu bilinmezse bu da miras almaya bir engeldir. Mesela liyan vardı, karşılıklı lanetleşme şekliydi. Yani zina gerekçesiyle ya da çocuğun babaya nispet edilmemesi de yine aynı şekilde mirasa engel idi. İslam miras hukukunun dayanakları var. Bunları biliyoruz. Birincisi Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü mirasla ilgili Kur'an-ı Kerim'de üç tane ayet vardır. Yine sünnet, belki en kapsamlı, feraizle ilgili en kapsamlı biz konuları genelde hep hadislerden öğreniyoruz. Mesela mirasçıların çeşitleri, akrabaların kısmı, hangi akrabaların hacb edilip mahrum bırakıldığını, yine varis olmaya engel durumları vesaire hepsini biz genelde sünnetten öğreniyoruz. Bir de icma var. İcma da aynı şekilde miras hukukunun dayanaklarındandır. Terike üzerindeki haklar vardı. Yani bir kişi öldüğü zaman mirasçıları hemen mirasını bölüşmeden önce yapılması gereken bazı zaruri harcamaları vardı. Bunların birincisi, en önemlisi teçhiz ve tekfin dediğimiz ölen kimsenin kefenlenmesi, gömülme masraflarıdır. Evet, öncelikle bunlar ne yapılır? Bu malından karşılanır. Eğer hiç malı yoksa bu kişinin bu masrafları Beytülmal yani devlet tarafından karşılanır. İkincisi ise ölenin malından borçlarının ödenmesi. Yani bu teçhiz ve tekfin masraflarından sonra, bu masraflar çıkarıldıktan sonra kalan murisin borçlarını ödemesi ikinci sıradadır. Peki bu borçlar nelerdir? Bir Allah hakkı olan borçları vardır. Bir de kul hakkı olan borçları vardır. Allah hakkı olan borçlar bildiğimiz gibi zekat, kefaret, adak gibi Allah'ın emriyle sabit olan borçlardır. Hanefilere göre bir insan öldüğü zaman ölümden sonra bu Allah hakkı olan borçları düşer. Yalnızca e, ölen kişi, yani muris, e, miras bırakan kişi vasiyet ederse, vasiyet etmezse ne yapılır? E, bu hakkı düşer. Vasiyet ederse de malına, bıraktığı malının üçte biriyle bunlar ne yapılır? Ödenir. Ama diğer çoğunluk İslam hukukçularına göre bu çeşit Allah hakkı olan borçların terekeden ödenmesi gerekir. Diğeri kul borçları. Kul borçları da ölen kimsenin üzerindeki olan borçlarıydı. Bunlar da bıraktığı maldan karşılanır. Peki adamın borcu çok. O kadar çok borçlanmış ki öldüğü zaman malı borçlarını ödemeye dahi yetmiyorsa ne yapacak? O zaman belli bir oranda borçlar ödenir. Kalan kısmı dünya hukuku açısından düşer. Ama şu var, mirasçıları bu borçları ödemeye asla zorlanamaz. Evet, bir diğeri vasiyetlerin yerine getirilmesi. Çünkü vasiyet ölümden sonra geçerlidir. Malını başka bir kimseye bağışlamasıydı. Vasiyetin hükmü de şunlardı. Birincisi, üzerinde emanet gibi şer'i bir hak olan kişi bu bunun zayi olacağından korkarsa o hakkın ödenmesini ne yapar? Vasiyet etmesi vacip olur. Bir diğeri zekat, oruç fidyesi, hac, kefaret gibi ibadetlerin vasiyet etmesi müstehap olur. Bir diğeri fısık ve fucur, yani ahlaksızlık ve kötülüklere dalmış kimselere vasiyetle mal bırakılması mekruhtur.
Ve bir diğeri akraba ve dostlara vasiyet mübahtır. Kişi öldü. Bıraktığı murisin, yani miras bırakan kişinin ancak cenaze masrafları ve borçları dışında kalan mirasının üçte biri üzerine geçerlidir. Yani üçte birini aşan vasiyet mirasçıların kabulüne bağlıdır. Mirasçılar kabul ederse bu şekilde, eğer kabul etmezlerse bu vasiyeti geçerli olmaz. Yani üçte birini vasiyeti mirasçısı varsa, eğer üçte birini de aşıyorsa bu vasiyeti hükümsüz olur, geçersiz olur. Bu oran önemli. Üçte birini aşmaması lazım. Ama şu var, mirasçısı hayatta yok ise, hiçbir mirasçısı yoksa o zaman Hanefi ve Hanbelilere göre muris bütün malını ne yapabilir? Vasiyetle bir başkasına elbette ki bırakabilir. Bir de mirasın sebepleri var. Bunlar da önemli. Bunlara bir göz atalım. Üç tane sebebimiz var. Nikah, vela ve nesep. Şimdi bunlara bir göz atalım. Birincisi akrabalık veya hakiki mezhep. Bu bölüme şu akrabalar girer. Kız veya erkek çocuklar veya onların çocukları, babalar, dedeler, nineler, kız ve erkek kardeşler, amcalar ve onların erkek evlatları. İşte bunlar hakiki nesep dediğimiz akrabalık bağlarıydı. Bir de evlilik veya sahih nikahla gerçekleşen e, miraslık sebebi vardı. Bu da işte evlilik akdi ile sıhri hısımlık dediğimiz hususla ortaya çıkar. Mesela karı koca biri ölse, biri vefat etse diğeri ona tabii ki mirasçı olur. Ama şu önemli, bakın bir erkek karısını bayın talakla, rici talak değil, bayın talakla boşasa ve hatta kadın iddet beklerken dahi koca ölse ne yapar? Asla mirasçı kadın olamaz. Çünkü boşanmıştır. Ama şu var, ölüm döşeğinde sekerat-ı mevt dediğimiz hususta, sekerat-ı mevtte koca karısına malını bırakmak istemiyor. Ne yapıyor? Malını kendi erkek akrabalarına bırakmak istiyor. Malını karısı almasın istiyor. Karısından bunu kaçırmak için e, o anda karısını boşamaya kalksa Hanefilere göre ne olur? Bu koca ölse dahi maksadının aksine hareket edilerek ne yapılır? Kadın kendisine mirasçı olur. Evet, bir diğeri de vela, mevlalık. Bu da İslam hukukunda bir mirasçılık sebebi olarak kabul edilmiştir. Evet, İslam hukukunda iki tür mevlalıktan söz edilir. Birincisi azatlık mevlalığı. Yani bir kimsenin kölesini herhangi bir şekilde azat etmesidir. Evet, kölelikten azat edilmiş birisi ilerleyen zamanda ölse, kendisinin de ashab-ı feraiz dediğimiz birinci sırada ve ikinci asabe dediğimiz, bakın bunları sıralamasını yazalım. Ashab-ı feraiz, ikinci asabe. Bu ikisi de yoksa sıra kime gelecekti? Zevil erhama gelecek değil mi? Ama hayır, işte burada üçüncü sırada ne yapılıyor? Bu iki akrabası yoksa işte bu efendisine bu malı intikal eder. Eğer efendisi de hayatta yoksa nesep bakımında onun asabesine intikal eder. Yani şu husus önemli. Zevil erhama gelmeden, zevil erhama gelmeden Abi burada efendisinin hakkı vardır. Yani asabeden sonra eğer akrabalar yoksa efendisine bu malı ne yapar? İntikal eder. Bir diğeri de mevlel muvalat, yani yeminleşme, sözleşme mevlalığıdır. Bu da yardımlaşma sözleşmesidir. Bir insan Müslüman olursa işte bunun diyet borcunu ödemesi ya da kendisine mirasçı olması üzerine yapılan bir anlaşmadır. Bir nevi sözleşme. Gerçek değil ama hükmen bir akrabalık sözleşmesidir aslında. Hükmen bir mirasçılık hukukudur.